Şimdi sularımızı aldık. Diziyoruz. Yeni su aldık. Şimdi dizdik. Termosları var. Şurada da 3 koli var. Devam. 22. Şu anlık hiç satış yok. Devam.
36. 4 satış yaptık. Devam.
11. Dankek lokmalık aldık. Birazdan saat 1 gibi dağıtımlara başlayacağız. İki satış daha yaptık.
Abla düştü düştü. Sular 10 liraya düştü.
27 satış yaptık. Devam. 400 su dağıtım Neşe ve Nilay ablamızın adına Fatma Ala için rahmetli onun için dağıtım yapacağız. Bunun yanında 30 su dağıtım Mehmet abimiz için, Hüseyin abimiz için 20 su, Emir abimiz için yine 20 su ve Selçuk abimiz için 50 su hayrına dağıtacağız şimdi. Dağıtımlara başlıyoruz. Ali Fırat kardeşimiz için de 5-6 su dağıtacağız. Evet, saat 12'ye geliyor. Tüm hayır sularımızı dağıttık. Biraz zor oldu. Bayağı sıkış tıkış oldu. Ama hepsini dağıtmayı başardık. Saat 1.30'a geliyor. Yeni sular da aldık şimdi. Satışlara devam. Saat 13.41. Kuzenim köpük kutuyu alıp gezmeye gitti. Ben de buradayım. Buz gibi soğuk. 33, 4 koli aldık. Bunları bitirip gideceğiz ya da saat 16.12 satışlara devam. Buz gibi, buz gibi. Buz gibi soğuk sular.
Arkadaşlar saat 5. Bu sular bitsin, eve gideceğiz.
Suları bitirip eve gideceğiz. Bir takipçimiz geldi, ona su hediye ettik. Devam. 4 tane kaldı yine. Bunları da satıp eve gideceğiz. Şöyle hazırlandık.